Vay amına koyayım, ne kadar geldi bu şey. Map. Full bura geldi lan. Yukarıda David, şey dedektif. Güzel bir. Tam paleti değil. Al işte paleti kıran nurse diye dalga geçecekler şimdi onu. Aa, kör oluyorum. Kanka yapıyordun az kalsın, dur. Geri gel.
Hey, that's pretty good.
Ama be. Hayır. Allah'tan adam yönünü şaşırdı. Yalnız koca haritada en adamı öldürebilecek en kolay yerdeyken bug'a girmem peki hani. Sal ojeni. Dürbük. Uf. Ay. Drop deme be. Yok yok drop yok.
Değil mi, değil mi?
Hey, that's pretty good.
O değil, bir tane add-on var. Çok ilginç bir add-on. Onu böyle çok kullanma fırsatım olmadı adam akıllı. Maalesef ki. Şey böyle ışınlanıyorsunuz. Bir tuşa basarsak ya basarsanız ışınlandığınız bölgeye geri dönüyorsunuz. Nurse'de hiç karşılaşmadığım da bir add-on ayrıca. Çok bilinir, bilinirliği yok. Ahmet aleykümselam, hoş geldin. Şunu alalım da decisive varsa atsın. Ha. Bunu alan adam nerede ya? Oğlum bunu alan adamlar nereye gidiyor? Orada mı? Yo, o zaman Steve'i tanımlayacağız. Yani ben yetişemedim ama eee, Steve yanlış hamle yaptı. Aslında adamların başında dursan abi adamları kurtarıyorlar. Tontiş bir oyuncu. Camp'i bu kadar kibar anlatamazdım bana. Gerek yok ya. Ya yo. Ama geçen Nurse'ün nerf yemesini söyleyen birkaç mal gördüm. Yani nerf atmaları mı gerekiyormuş? Nurse'ün şu anki hali iyi ya bence. Daha ne yapsınlar? Of, çok güzel blink atmıştım yani. Yakıştı mı o Dedat şimdi oraya?
Sprint Burst o kadar bok gibi kullandı ki beni de şaşırttı ya. Ah, tam paletin önüne düştüm ya. Yok abi, David'in I Q'sunda yarışamam ben. Fazla iyi. David diyorum ya. Şuna hep David diyorum. Tap amına koyayım. Ne David'i? Hmm. Ghostface ya O P değil tabii ki de. Ama güzel map'leri var. İşe yarar. Yarar. Mesela Ghostface yani Macmillan'da gayet iş yapıyor.
Hey, pretty good.
Ee, Eren'im hoş geldin. Selamlar. Ya bir şey diyeceğim. Nurse'e nerf getireceklerine ilk önce şu bug'dan düzeltsinler de sonra nerf getirsinler, okey yani. Can yapılmıyor yalnız. Lan. Kötü. Yiğit vallahi bana çok sık oluyor. Sen ne kadar nurse oynuyorsun ki? Hmm. Okay. Panik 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 Kate.
Legion ile has heal'lanma build'i mis gibi olur. Palyaço korkusu, kanlı kasabacak korkusu. Ee, aynen ben o build'i o, o build'i çok yapıyorlar zaten. Ha, biliyordum ya amına koyayım. Uf. <laughs> Amına s- Uy. Ne vurduk be. Alırdım be. Tank. Okay. G G. İçi de kapatam. Thank you. Jokes on you valla pratik ya. Her şeyi pratikte geliştirebilirsin yani. G G. Nurse'ün yürüme hızı kurban yürüme hızından yavaş. Evet yavaş, bayağı bir yavaş hem de. En sevdiğim oyun